Kuruldun mu köşene yine? İstersen telefonunu getireyim, bir de TikTok kaydır, ne dersin?
Yok canım, sağ ol. Sen zaten orada gizli gizli kaydırıyorsun, görüyorum ben. Kamera arkasında olunca istediğini yapıyorsun zaten. Oh mis.
Hakkında çıkan dedikodulara ne diyeceksin peki? Röportaj için gittiğin magazin programını yerle yeksan ettiğin doğru mu?
Merhabalar Sinem abla.
Hoş geldin şeker kız kendi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen poşetleri bırakıp giyinmeye gidiyorsun, biz de buraları toparlıyoruz canım.
Tamam Sinem abla, hemen giyinip geliyorum.
Sorularımdan böyle kaçamazsın. Hesap ver bakayım.
Ben hesabı yalnızca Rabbime veririm.
Köşeye sıkışınca muhafazakar tribünlere oynama.
Ben bir yarışmacının bir erkek olduğunu düşünüyorum. Ara sıcakta börek sunup üstüne Kayseri yağlaması servis etmek yemekten anlamayan birinin yapacağı bir iş. Benim için sunum, sofra düzeni bunlar önemli şeyler. Umarım yemeklerin lezzeti de masanın düzeni de yerinde olur.
Bizim önlükleri kim giyse yakışıyor valla. Evet Müberracığım, hazır olduğunda ellerini yıkayabilirsin şekerim.
Hazırım Sinem abla. Vira bismillah.
Günün yarışmacısı Müberra'nın 3 saatlik süresi an itibariyle başladı.
Müberra yemekleri yapa dursun. Biz de yarışmacımızı daha detaylı tanıyalım.
Yarışmacımız hazırlıklara şerbetini kaynatarak başlıyor.
Sinem abla, ön hazırlıklarımı yaptım. Şerbetim ocakta kaynayacak. Ben de o sırada masamı kurayım diyorum.
İyi fikir tatlım, hadi gidelim.
Allah aşkına bana söyle, kızcağız masasını kurarken başında ne işin var senin?
Hayatım, ben burada zaten 25-30 dakikaya duruyorum ya durmuyorum. Bırak da o sırada yarışmacım neler yapıyor gözlemleyeyim.
Ve masam hazır Sinem Hanım.
Hayatım, bayıldım bu masaya ben.
Sofrasını kuran yarışmacımıza eşlik eden Sinem Aker, Müberra ile birlikte mutfağa dönüyor. Müberra dinlendirmesi gereken ana yemeğinde kullanacağı şebitleri el gücünü kullanarak yoğurmaya başlıyor.
Yarışmacımız Müberra, 19 yaşında ebelik öğrencisi sayın seyirciler. Aslen Erzincanlı kendisi.
Hamurumu yoğurdum Sinem abla. Şimdi kenara dinlenmeye aldım. Çorbaya geçeceğim.
Tamam Müberracığım, şimdiden eline emeğine sağlık canım.
Günün yarışmacısı Müberra, başlangıç olarak sunacağı çorbası için malzemeleri iri iri doğruyor.
Müberracığımın dediğine göre kendisi yeni gelmiş İstanbul'a. Yurtta kaldığını söylemişti zaten. Canım var mı ailende yemekle uğraşan birileri bakalım.
Amcamlar pide ustası Sinem Hanım.
Bak belliydi ama. Ben vururum da gol olmaz mı dış ses?
Keşke biraz da erkeklerde vurdukların gol olsa değil mi ama?
Tamam, muhabbet koyulaşmaya başladı. Ben artık kalkayım yoksa başıma ağrılar girecek bu gidişle. Sana bol şans diliyorum Mübiş.
Allah'a ısmarladık Sinem Hanım.
Ben böyle ağır yemekleri davet sofralarına yakıştırmıyorum. Et, balık ve tavuk her zaman ana yemek olarak tercih edilir biliyorum ama farklı seçenekler görmek de iyi olabilirdi.
Sırada börek harcımın içi var.
Yarışmacımız Müberra, ara sıcakta sunacağı böreğin ıspanaklı iç harcını hazırlıyor.
Keşke üst üste harçlı yoğurmalı şeyler seçmeseymişim ya. Bileğim çok ağrıdı bir şeyleri doğrayıp yoğurmaktan.
Ağrıların geçmezse ağrı kesici merhem sürebiliriz. Hadi biraz geç şöyle dinlen bakalım.
Aşiret geliniyim ben. Biz gelinlere biner tüm yemek yükü. Kayınvalidemden, atalarımdan neler öğrendiysem sergileyip bu ödülü ben kazanacağım.
Daha iyiyim dış ses. Süremi devam ettirebilirsiniz.
Hamur yoğurmaktan eli ağrıyan yarışmacımız Müberra, dinlenip kendine geldikten sonra hazırlıklara tam gaz devam ediyor. Müberra şimdi de tatlısı olan efsane istiridye tatlısının hamuruna şekline verip fırına pişirmeye gönderiyor.
Son olarak ana yemek ve böreğim kaldı dış ses.
Günün yarışmacısı ana yemeğinde sunacağı Kayseri yağlaması için bezeler halinde ayırdığı şebitlerin gazını aldıktan sonra şeklini verip tavada pişirmeye başlıyor.
Sen İstanbul'a üniversiteyi kazanınca mı geldin?
Evet abi, 18 yıl Erzincan'da yaşadım ailemle.
Peki var mı gönlünde birileri, bir damat adayı?
Aman abi tövbe. Ne biçim laflar onlar öyle.
İşte Müberra'nın Kayseri yağlaması da hazır.
Abi şimdi son olarak ıspanaklı böreğime şeklini verip fırına koyacağız.
Çok yemek tecrüben olmamasına rağmen yine iyi bir yarışma çıkardın Müberracığım. Haydari'yi hazırlamış mıydın peki?
Evet, Haydari'yi dolaba kaldırmıştım çoktan. İyisiyle kötüsüyle Rabbimin izniyle tüm yemekleri tamamladık abi. Şimdi sırada giyinip misafirlerimi beklemek var. Hadi ben yukarı çıkıyorum.
Masada görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Yemekteyiz.